Bugün Neşeli Kıyılar Şenliği'nin ikincisini yapıyoruz Datça'da, Şezlongsuz Datça İnisiyatifi olarak. Ee, ilkini geçen sene gerçekleştirmiştik. Neden Neşeli Kıyılar Şenliği? Çok kısaca bunu söyleyelim. Çünkü biz Şezlongsuz Datça İnisiyatifi olarak verdiğimiz kıyı mücadelesinde kıyılarda nasıl yaşıyorsak aynı şekilde yaşam alanlarımızı savunmak istiyoruz. Kıyılarda neşeliyiz aslında. Kıyılar bizi neşelendirir. O yüzden de bir şenlik yapalım. Bu şenliğimizde aslında hem hep birlikte eğlenelim hem de kıyılardaki ekolojik tahribat ve kıyı işgallerine karşı farkındalığı daha da yükseltelim istiyoruz. O yüzden ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bugün ikinci günü Şezlongsuz Datça İnisiyatifi tarafından düzenlenen ikinci Neşeli Kıyılar Şenliği'nin. Dün Datça'daki kıyı işgallerinin en yoğun yaşandığı Kumluk sahilinde birlikte oyunlar oynadık. Kıyılarda tam da bunu yapıyoruz çünkü. Denizde su topu oynadık, frisbee oynadık, kıyıda mendil kapmaca oynadık, halat çekme oynadık ve gördük ki aslında kıyılarda işgal olmazsa, kıyılardaki ortak yaşam alanımızda hepimiz çok eğlenebiliyoruz, çok neşelenebiliyoruz. Bugün hem iki ayrı müzik dinletisiyle hem de özellikle çok önemsediğimiz bir forumla birlikte şu an şenliğimiz devam ediyor ve yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Muradımız şuydu, dediğim gibi hem bir mücadeleyi sadece somurtkan, zor koşullarda yürütmek gerekmiyor. Neşeli bir mücadele, eğlenerek de bir mücadele vermek mümkün. Bunu biraz birlikte paylaşalım istiyoruz. Bir de bugünkü forumda Datça'daki farklı siyasi partiler ve demokratik kitle örgütlerine özel olarak tek tek ulaşarak bir çağrı yaptık. Ve o çağrıda dedik ki biz bir ortak akıl oluşturmak istiyoruz. Kıyı mücadelesi sadece Şezlongsuz Datça İnisiyatifi'nin mücadelesi değil, hepimizin ortak yaşam alanı. Ve dolayısıyla bu mücadelede bugüne kadar çok yol aldık ama bundan sonra neler yapabiliriz ve daha önemlisi bunu birlikte nasıl yapabiliriz? Çok güzel bir forum oldu. Şezlongsuz Datça dışından katılan misafirlerimizle birlikte çok kıymetli öneriler geldi. Hemen burada paylaşalım. Bu forumdan bir karar çıktı ve bu birlikteliği oluşturacağız. Ee, yeniden siyasi partilerle, demokratik kitle örgütleriyle bir toplantı daha yaparak bundan sonra kıyılar odaklı birlikte mücadele edeceğimiz bir yeni e, bir araya geliş zeminini oluşturuyoruz. E, bugün için en kıymetli kazanımlardan birisi buydu. Belki şunu da eklemek mümkün. E, buradaki bütün katılımcılarla birlikte üçüncü Neşeli Kıyılar Şenliği'ni önümüzdeki sene daha güçlü bir şekilde örgütlemeye birlikte söz verdik. Belki şunu söylemek gerekiyor. Her zaman ekoloji odaklı haberciliğiyle Şezlongsuz Datça İnisiyatifi'nde kuruluşundan beri yanımızda olan Gündem Fethiye'nin tüm takipçilerine şunu iletmek isteriz. Biz kıyılar tamamen özgür kalana kadar mücadelemize devam edeceğiz diyoruz. İsmimiz bir tedbirdir. Bizim kıyılarla ilgili yapacağımız herhangi bir pazarlık yok. Kıyılar şezlongsuzlaştırılmalı. Kıyılarda hiçbir e, işgal aracı olmamalı. Ama biz bunu hem örgütlenerek Genişleyerek, örneğin Şezlongsuz Datça İnisiyatifi'nin e, lokomotif gücüyle de e, bir araya geldiğimiz kıyı hareketleri dayanışma ağını kurduğumuz gibi Datça'da da farklı oluşumlarla, tüm Datçalılarla bir araya gelerek neşeli bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz kıyılar özgürleşene kadar.